Evet arkadaşlar, bu dersimizde dosyamızdan, veri tabanı dosyamızdan istediğimiz bir kaydı nasıl getireceğimizi göstermeye çalışacağım. Şimdi bizim şurada getir diye bir butonumuz var. Bu getirilecek olan kaydın ID'sini text 06'dan alıyor arkadaşlar. Getir butonumuza bir bakalım. Şimdi burada ne yapıyor? İlk önce bir random access file nesnesi oluşturuyor arkadaşlar, raf isminde. Ve getireceğimiz kaydın yerini, dosya içerisindeki konumunu hesaplıyoruz. Dosya içerisinde getireceğimiz kaydın konumuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Ve 60 byte'ı okuyoruz. Şurada 60 byte'ımızı okuyoruz. 60 byte'ı okuduktan sonra byte'dan string'e dönüşüm yapıyoruz. Data isimli bir string değişkene atıyoruz. Datamızın solundaki ve sağındaki boşluklarını siliyoruz. Ve şu ayracımıza göre datamızı parçalıyoruz arkadaşlar. Parçaladıktan sonra text 01'e, yani şuraya adı, şuraya soyadı, buraya da telno'yu aktarıyoruz. Fakat burada şöyle bir kod kullanmamız lazım. Eğer kayıt silinmiş bir kayıtsa o kaydı göstermemesi lazım. Onun için şöyle bir kod ekleyelim. Bakın, eğer bilgiler 0 nokta equals evet. Eğer kaydımızın parçaladığımızdaki ilk indisteki bilgi sıfırsa bu kaydımızı aktaracak. Yoksa diyelim ki konsolumuza kayıt silinmiş diyelim. Kayıt silinmiş.
Evet. Şimdi bu getirme kodumuzu bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi mesela getir diyelim. Birinci şurada ID'si 1 yazıyor. Getir diyelim arkadaşlar. Bunu buraya atadım. Şimdi 2'yi getir diyeyim. 2 normalde var ama listelemede gözükmüyor. Getir dediğim zaman gördüğünüz gibi kayıt silinmiş diyor arkadaşlar. Kaydımızı buraya aktarmadı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Random erişimli dosyamızdan herhangi bir ID'li kaydımızı getirmek için kullanacağımız yöntem bu arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.